Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ücîbü dâveted dâ'i izâ da'an fellestecîbû lî vel yu'minû bî leallehum yerşudûn. Sadakallahul azîm. Bundan evvelki dersimizde Eshab-ı kiramdan bazılarının okuduğu duaları nakletmiştik. Şimdi Utbetül Gulam'ın duasını naklediyoruz. Utbetül Gulam şöyle dua ediyor. Allahümme ya hadil mudillin ve ya rahimel müznibin ve ya mugile useratil asirin irham abdike irham abdeke ila ahiri. Ey sapıklara hidayet eden, ey günahkarlara rahmet eden, merhamet eden ve ey suçluların elinden tutan Allah'ım, büyük günahlara sahip olan bu kuluna ve bütün Müslümanlara rahmet eyle. Bizi kendilerine inam edip hayrı merzuk ettiğin salihler, şehitler, sıddıklar ve nebiler zümresine ilhak eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin. Denildi ki Utbe öldükten sonra rüyada görülmüş. Yani bazı salih insanlar onu rüyada görmüşler. Ve bu duaya ettiğim için cennete girdim demiştir. Utbetül Gulam. Demek ki Utbetül Gulam ölünce onu rüyada görmüşler ve sormuşlar, cennete girdiğini söylemiş ve demiş ki Allahu Teala bu şu yaptığım dua hürmetine beni cennetine koydu demiştir. Denildi ki Utbe öldükten sonra rüyada görülmüş ve bu duayı devam ettiği için cennete girdim demiştir. Yukarıda duasını söyledik. Adem Aleyhisselam'ın duası Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ın tevbesini kabul buyuracağı sırada Adem Aleyhisselam o zaman bir tepecik şeklinde olan Kabe'yi yedi defa tavaf etti. O zaman daha Kabe yaptı değil. Kabe'yi yedi defa, demek ki Kabe o zaman Adem Aleyhisselam o zaman bir tepecik şeklinde olan Kabe'yi yedi defa tavaf etti ve iki rekat namaz kıldı. Sonra şu duayı okudu. Allahümme inneke ta'lemu sirri ve alaniyeti fakbel mazereti ve ta'lemu haceti ila ahir dua. Allah'ım gizli ve aşikara her halimi bilirsin. İstediğimi de bilirsin. Sen dileğimi yerine getir. Gönlümden geçeni de bilirsin. Beni mağfiret eyle. Allah'ım başıma gelen musibetin senin mukadderatında olduğunu bildirecek ve taksimatına razı, rıza gösterecek sağlam bir imana beni sahip kıl. Allah'ım başıma gelen her musibetin senin mukadderatın olduğuna olduğunu bilecek, taksimatına rıza gösterecek sağlam bir imana beni sahip kıl ve gerçek bir yakine kalbimi yerleştir. Ey ululuk ve kerem sahibi olan Allah'ım diye dua ettikten sonra Allahü Teala kendine şöyle vaat etti. Ey Adem, ben seni mağfiret ettim. Hatta evlatlarından kim bu duayı bana dua ederse, bu dua ile dua ederse onu da mağfiret ederim. Yani Adem Aleyhisselam'ın yaptığı dua. Allahümme inneke ta'lem ma sirri ve alaniyeti fakbel mazereti ve ta'lem haceti fe atini sü'li ve ta'lemu ma fi nefsi faghfir li zunubi. Allahümme inni es'eluke imanen yubashiru kalbi ve yakinen sadikan hatta a'lem ennehu len yusibeni illa ma ketebtehu aleyye ve rıza bima kassemtehu li ya zel celal vel ikram duasını senin evlatlarından kim okursa onu da mağfiret eder ve sıkıntılarını gideririm. Onu hazineyi gaybimden merzuk ederim ve zenginleştiririm. Kendisi isteseme bile, istesemese, istemese bile, kendisi istemese bile dünya kendisine teveccüh eder buyurdu. Şimdi Hazreti Ali Ebu Talip radıyallahu anh, Hazreti Ali bin Ebu Talip, Hazreti Ali bin Ebu Talip, Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali'den rivayet edildi. Onun duası şöyledir.
Hazreti Ali'nin Resul-i Ekrem'den rivayet ettiği dua şudur. Tekrar ediyorum. Hazreti Ali'nin Resul-i Ekrem'den rivayet ettiği dua şudur. İnna Allah Teala yumeccidu nefsehu kulle yevmin ve yekulu inni enallahu rabbil alemin. İlâ ahir dua. Allahü Teala her gün kendi zatını sena ederek şöyle buyurur. Allahü Teala her gün kendi zatını sena ederek şöyle buyurur. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Ben Hayyu Kayyum olan Allah'ım. Ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Ululuk ve azamet bana mahsustur. Benden başka ibadete layık kimse yok. İbadete layık olan bir Allah'ım. Doğurmadım, doğmadım. Af ve mağfiret eden ancak benim. Her şeyi icat eden ve her şeyi kendisine dönecek olan, aziz, hakim olan, Rahman-ı Rahim sıfatlarının sahibi, ceza gününün maliki, hakimi mutlak, hayrı şerri cenneti cehennemi yaradan, zatında, sıfatlarında ortağı olmayan, tek olup kimseye ihtiyacı olmayan, eş ve evlat edinmeyen, bir ve tek olan, kapalı ve açık olan her şeyi bilen, Melik, Kuddüs, Selam, Mümin, Müheymin, Aziz, Cebbar, Mütekebbir, Halik, Musavvir, Kebir, Müteal, Muktedir, Kahhar, Halim, Kerim olan Allah'ı, Allah ancak benim. Allah, böyle olan Allah ancak benim. Övülmeye ve tazime yaraşan da benim. Gizli ve saklı her şeyi bilirim. Her şeye gücü yeten, rızkı veren yaratıkları tabiatlarının fevkinde olan da yine benim. Her şeye gücü yeten, rızkı veren, yaratıklar ve tabiatlarının fevkinde olan yine benim. Hepsinin fevkinde olan benim. İşte Hazreti Ali bu duayı okur. Her cümlenin başında İnneni enallahu la ilahe illa ene derdi. Bu duayı okuyacak olan onun yerine inneke entallahu la ilahe illa ente demelidir. Bu duayı kim okursa cennette Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve diğer peygamberlere salavatullahi aleyhim ecmaine komşu olur. Yer ve göklerde ibadet edenlerin sevabını alır buyurdular. Hazreti Ali'nin duası da böyle. Şimdi biz bu duaların Türkçelerini söylüyoruz. Arapçalarını öğrenmek isteyenler İhya'nın dua kısmında birinci cildin iki yüz, dokuz yüz yirminci sayfasına müracaat ederler.
Süleyman ben Mute, Süleyman bin Mutebir Süleyman bin Mutemir onun dua ve tesbihi. Şimdi biz bazı sahabelerden nakledilenleri anlattık. Bazen de tabiinden nakledilen duaları da anlatıyoruz. Yunus bin Ubeyd Rum diyarında şehit düşen bir zatı rüyasında gördü. Demek ki Yunus bin Ubeyd Rum diyarında şehit düşen bir zatı rüyasında gördü ve kendisine ahirette gördüğün en faziletli amellerden bana haber verir misin dendi. O da İbni Mutemir'in tesbihlerini gördüm diye cevap verdi. Demek ki şehide soruyor, ölen daha evvelki ölen şehide, ahirette senin gördüğün en kıymetli dualar hangisidir? Yani kimin duası daha başarılı olduğunu sorunca o şehit diyor ki, bak Yunus bin Ubeyd Rum diyarında şehit düşen bir zat rüyasında gördü. Kendisine ahirette gördüğüm en faziletli amellerden bana haber ver denildi. Yani ben o ameli yapayım. O da dedi ki İbni Mutemir'in tesbihlerini gördüm diye cevap verdi. Hikaye edilir ki o dua şudur. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede ma halaka ve adede ma huve halikun veznetehu ma halaka veznehu huve halikun ve mil'a ma halaka ve mil'u ma halikun ila ahir dua. Türkçesini okuyoruz şimdi, söylüyoruz. Allah türlü noksanlardan münezzehtir. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden yücedir. Günahlarımı, günahtan rücu ve ibadete teveccüh ancak yüce ve azim olan Allah'ın yardımıyladır. Günahtan rücu ve ibadete teveccüh ancak yüce ve azim olan Allah'ın yardımıyladır. Bu kelimeleri Allah'ın yaratmış ve yaratacağı mahlukların adedince, yaratmış olduğu ve yaratacakları ağırlığınca, yaratmış olduklarının ve yaratacaklarının dolusu kadarınca, göklerin ve yerlerin dolusu kadarın, kadarınca ve bunların misli kadar tekrar tekrar söylerim.
Bu tesbihleri mahlukatın adedince, arşın ağırlığınca, rahmetinin enginliği kadar kelimelerin adedince, rızasına erişinceye kadar ve benden razı oluncaya kadar dünyanın yaratıldığından bugüne kadar mahlukatın onu andığı kadarınca ve bundan böyle kıyamete kadar her sene ve her ay, her cuma günü, her gün, her gece saatlerin her birinde, her nefeste ebediyen bir ebetten diğer ebede, dünya ebedinden ahiret ebedine, bütün bunlardan daha fazla evvel ve eksilmez ve ahiri gelmez, sonu alınmaz bir şekilde bu kelimeleri söyler ve tekrar ederim. Yani bu kadar Sübhanallah derim demeye getiriyor. Evet. Oku bakalım.